Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar petek bağlantılarımızın kaynak makinesiyle, PPRC kaynak makinesiyle bağlantısını yapacağız. Bunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Püf noktalarını nasıl yapmanız gerektiğini adım adım sizlere göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle kombinin üzerinde bar suyunuz varsa kapatın. Su akmasın. İçinden tabii ki kombiye bağlı olan bir tesisat için söylüyorum. İçinden belirli bir miktar su akacaktır. Onun önlemini mutlaka şu şekilde legenlerle falan almanızda fayda var arkadaşlar. Aksi takdirde ev ortamında evinize zarar verirsiniz. Kestikten sonra arkadaşlar borularımızdan belirli bir miktar su akacaktır. O suyu da kuru bir bezle temizliyoruz. Çünkü PPRC kaynağı yapacağız. Kuru olması lazım arkadaşlar. Kesmek için arkadaşlar borularımızın ucunu şu şekil vanamızı yerleştiriyoruz. Bunu da şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve yerleştirdiğimiz şekilde çiziyoruz. Ona göre PPRC boru kesme makasıyla kesiyoruz. Yani ne uzun ne kısa, ona göre ayarlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi buradaki parçamızı, elemanımızı kaynağını yapacağız arkadaşlar. Şimdi dostlar ısıtılmış kaynak makinamızı alıyoruz elimize ve uçlarımızı ona göre takıyoruz, montajını yapıyoruz arkadaşlar. Bu eritme ucumuz borumuzun üstüne geliyor. Şu sivri ucumuz arkadaşlar şuradaki bağlantı aparatımızın üstüne geliyor. Öncelikle şunu takıyoruz arkadaşlar. Bunlar biraz sert. Borumuz biraz kalitesiz. PPRC borumuz. Bundan dolayı öncelikle biraz bunun ısınmasını sağlıyoruz. Ve daha sonra PPRC borumuza takıyoruz arkadaşlar. Plastikler farklı olduğu için yerleştirip ikisinin ısınıp arkadaşlar ısındığı gibi şöyle baskılı bir şekilde oturtturmaya çalışıyoruz. Hatta çok aşırı delik tıkanırsa örnek olarak şöyle kalem yardımıyla arkadaşlar deliğimizin genişlemesini sağlıyorum. Çünkü aşırı eritmelerde maalesef delik tıkanabiliyor. Ben serçe parmağımı kullanıyorum arkadaşlar. Elinizde varsa bir aparat onu yerleştirirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü boru tıkanmakta arkadaşlar. Borumuzun geniş ve rahat su akışı için mutlaka şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar borunun içini gösterebilir mi acaba kamera? Görüyorsunuz arkadaşlar daralmıştı az önce. Şöyle serçe parmağımın yardımıyla ve kalem yardımıyla onu genişlettim. Baskısını devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Tabii ki ısı kaybı bitene kadar yapışması açısından, çünkü iteleyebiliyor arkadaşlar. İki farklı ısınmış materyal olduğu için bu kısım bunu iteleyebiliyor. İtelemesini istemiyoruz çünkü çizdiğimiz noktada ürünün yerine oturmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden dolayı dikkat ederseniz arkadaşlar, genişlemeyi nasıl genişlemiş, nasıl daralmış, bu önemli arkadaşlar. Çünkü bazen ısı ayarını yapamıyoruz. Aşırı derecede bir de boru kalitesiz olduğu için hemen anında eriyor. Buradaki biraz geç eriyor ve ister istemez ağzı büzülebiliyor. Büzüldüğü zaman da haliyle bu borumuzun su kanalı daralabiliyor. Daralmasını istemiyoruz. Daralmaması için bu işlemi yapmakta yarar var arkadaşlar. Şimdi dostlar şunu da göstereyim. Bunu yaptık. Bunun ısısı tamamdır. Oturmuştur herhalde, artık atmaz diye düşünüyorum. Yine de ne olur ne olmaz biraz baskı yapmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi size diğer işlemleri göstereceğim. Yapma işlemi budur arkadaşlar. Sonrasında bu bağlantı elemanı da şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu eleman şunun içine giriyor. Buradayken bunu da göstereyim sizlere. Karşı tarafa geçmeden önce. Şu arkadaşlar açılıyor. Anahtar yardımıyla falan. Ve şu elemanı buraya teflon bant veyahut da kendirle arkadaşlar şöyle tesisat kendiri, elyafı, artık adını ne diyorsanız deyin. Bunu sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırmak için benim elimde buna uygun anahtar yok. Bir kare demir kullanacağım. Bunu haliyle sabitliyorsunuz arkadaşlar. Bu eleman burada kalıyor. Bunu sabitledikten sonra arkadaşlar bu kısmı da bunun üzerine yine kendir veyahut da teflon bantla tekrar sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sıkıştırırken vananızın ağzı şu şekil görüldüğü gibi arkadaşlar. Mesela örneğin şu an eleman, yapıştırıcı eleman arada olmadığı için ağzı buraya geldi. İstediğim kadar zorlayayım, gelmeyecek buraya. Haliyle arkadaşlar biraz gevşek bırakacağım. Ve şu şekil buna denk gelecek şekilde ayarlamam lazım. Burada contamız var arkadaşlar. Contayı gösterecek olursam sizlere. Bu conta burada kalacak ve bu aparat burada kalacak. İkisinin ağzı birbirinin üstüne gelecek. Geldikten sonra şunu zaten bir anahtar yardımıyla sıkıyorsunuz arkadaşlar şu bileziği. Önemli olan arkadaşlar, şöyle kamerayı bir tutsan. Arkadaşlar önemli olan şu iki elemanın buraya sabitlenmesi. Teflon bant veyahut da farklı yapıştırıcılarla, hangi yapıştırıcı elinizde varsa buna uygun tesisatta kullanılan, ve şunu anahtar yardımıyla sıkıyorsunuz arkadaşlar. Peteğinizin giriş ve çıkış bir tane su bağlantısı olmuştur. İkinci olarak sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Buradakini daha sonra yapacağım arkadaşlar. Zaten bunun bağlantısını gördünüz kameranın huzurunda. Asıl bilmeniz gereken arkadaşlar şunlar var. Bunlar nedir arkadaşlar? Şimdi hava basınç, hava parjürü diyorlar yanlış hatırlamıyorsam, bunun ismi tam olarak yanlışsam düzeltin arkadaşlar, yorumlarda düzeltebilirsiniz. Bu peteklerdeki hava basıncını ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki tane var elimizde. Birisi tıpa arkadaşlar, dikkat ederseniz firmanın göndermiş olduğu askı aparatıyla beraber göndermiş olduğu. Birisi tıpa, birisi hava parjürü arkadaşlar. Peteğinizdeki havanın boşaltmasını sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bunlardan bir tanesini şöyle gösterecek olursam zaten teflon veyahut da kendir kullanmanıza gerek yok. Çünkü kendi contası var. Şöyle kenarından gösterebiliyor mu acaba kamera? Şöyle contası var arkadaşlar. Bu conta sayesinde örnek olarak biz hava tahliye pörjürümüzü, yine üstünde conta var arkadaşlar. Bunu buraya montajlıyoruz. Çok fazla aşırı sıkmadan, aşırı gevşek bırakmadan arkadaşlar. Bunun anahtarını bu arada firma göndermemiş. Alarko firmasından aldık bu peteği. Sevmedim. Gerçekten çok baştan savma ürün göndermiş. Arkadaşlar anahtarını göndermediği için, yani anahtar derken şuradaki tornavida yardımıyla havasını almanıza yarayan şu ucun. Bunun anahtarı yok şu an elimizde. Tornavida ile açabilirsiniz arkadaşlar. Bu hava parjörümüzü ben en üste taktım arkadaşlar. Şimdi karşı tarafa da şu tıpamızı göstereyim sizlere. Tıpamızı arkadaşlar şuradan alt kısma takıyoruz. Herhangi bir yapıştırıcı falan kullanmamıza gerek yok. Yani kendir veyahut da cam elyaf kullanmamız, teflon bant kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü kendi contası olduğu için hafif bir anahtar yardımıyla sıkmanız yeterli. Yani tıpan burada kalacak. Çünkü hava pürjörünü buraya takarsam tabii ki çok su akacak. Ama peteklerde hava olduğu zaman yukarıda durduğu için hava parjörünü yukarı takıyoruz arkadaşlar. Tıpamızı aşağı takıyoruz. Hava parjörümüzü yukarı takıyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. Şimdi diğer vananın da zaten yerini açtık. Onu da montajını yapacağız. Artık peteğimiz kullanıma hazır. Hava parjörümüz de burada görüldüğü gibi. Bu şekil sizler de kendi peteğinizi elinize malzemeniz varsa yapabilirsiniz. Montajını yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki videoda montaj işlemini sizlere gösterdim. Montajı da ölçülerine falan dikkat ettiğiniz zaman kendiniz yapabilirsiniz. Zaten üretici firmalar malzemelerle beraber gönderiyor. Dübel, askı aparatı, vida arkadaşlar. Bizim dübeller çok dandik çıktı Alarko'nun arkadaşlar. Kendim elimde bulunan roket dübel kullandım. O videoda da göstermiştim. Yapmanız gereken sadece su tesisatının bağlantısı. Onun için de bir PVRC Kaynak makinesi, boru kaynak makinesi ile bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz gördüğünüz gibi ben kendim yaptım. Bu konuda da usta falan değilim. Sadece amatörce bu iş yaptım. Yaparken de siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu konuda sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yalnız sizden ricam olacak, bu tarz videolar arkadaşlar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyorum. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Maddi manevi arkadaşlar. Maddi imkanı olmayanlar yorumlarla, beğenilerle, paylaşımlarla destek verebilirsiniz kanalıma. O imkanı olanlar da YouTube'un katıl butonu mevcut. Katıl butonu üzerinden destek verebilirsiniz. Videonun altında süper teşekkür kısmı var. Oradan destek verebilirsiniz. Ayrıca Patreon kanalım söz konusu. MutinousTube Patreon kanalım. Oradan da destek verebilirsiniz. Açıklamalar kısmında her türlü iletişim adresleri mevcut. Ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip paylaşmayı, yorumlamayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.